Abba Teknoloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu içerikte sizlerle birlikte strateji kaydetmeyi öğrenelim. Yapmış olduğumuz programla simülasyon ile de izleyelim. Simülasyon tamam. Şimdi programlarımızın içerisinde bulunan stratejimizin içerisine girelim. Alın operasyonumda paso değerlerini, XY'de kalacak paso miktarını, çevrim tipini, yarıçapta alacağı paso miktarını, ters açıya girip girmeyeceğini düzenliyorum. Ve ben bu değerleri tek bir tıklama ile seçmek istiyorum. Bunun için stratejimi kaydedeceğim. Açılan pencerede stratejimizi bir dosya adı yazalım ve ardından kaydedelim. Aynı işlemleri sırasıyla diğer operasyonlar için de tekrarlayacağım. Şimdi yapmış olduğum mevcut programları silip kaydettiğim stratejiler ile tekrar programlamak istiyorum. Sırasıyla genel operasyon, geometri seçimi, takım seçimi ve strateji seç butonuna tıklıyorum. Kaba operasyona tıkladığımda alt bölümde kaydetmiş olduğum stratejilerimin listelendiğini görebilirsiniz. Alın tornalama stratejisini seçiyorum. Aynı işlemi dış çap kaba ve finish işlemlerinde kullanacağım.
Yapmış olduğum programları simülasyon ile de izleyelim. Sizler de bu şekilde devamlı kullanmış olduğunuz stratejileri kaydedip kolay bir şekilde tek tık ile ulaşabilirsiniz. Güncel videoları takip etmek için kanala abone olabilir, program hakkında detaylı bilgi almak ve tecrübelerimizden faydalanmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.